Kapadokya'dasınız, ayaklarınızın altındaki toprak tam 85 metre derine iniyor. Yani düşünsenize, neredeyse 30 katlı bir bina kadar. Ve orada, yerin altında on binlerce insanı alabilecek devasa labirent gibi bir şehir var. Bugün bize gönderdiğiniz kaynaklara dayanarak işte bu akıl almaz yapıya, Derinkuyu yeraltı şehrine daha yakından bakacağız. Amacımız ne? Bu antik mühendislik harikasının sırlarını, neden bu kadar etkileyici olduğunu beraberce anlamaya çalışmak.
Evet, gerçekten de insanı hayrete düşüren bir konu bu. Çünkü bu hani yağmurdan kaçmak için kazılmış 3-5 odalı bir mağara değil. Bu çok zorlu, tehlikeli zamanlarda uzun süreler boyunca hayatta kalabilmek için tasarlanmış, kendi kendine yetebilen yani bayağı işleyen bir yeraltı şehri aslında. İnsanlığın uyum sağlama yeteneği ve dayanıklılığı konusunda gördüğüm en çarpıcı örneklerden biri diyebilirim.
Peki bu devasa yapıyı kimler yapmış? Ne zaman yapmışlar? Yani ilk kimin aklına gelmiş yerin altına böyle bir şehir kurmak?
Kaynaklar bize oldukça net bir başlangıç noktası veriyor gibi, değil mi? İlk katmanlar milattan önce 8. ve 7. yüzyıllar, yani Frigler dönemi.
Evet. Friglerin başlamış olması çok kuvvetli bir ihtimal. O dönemde Anadolu'da önemli bir güçtüler. Yani yaklaşık 2700 yıl öncesinden bahsediyoruz. Ama tabii Derinkuyu'nun bugünkü o devasa haline gelmesi, yani kat kat derinleşmesi ve en yoğun kullanımı Bizans döneminde olmuş.
Anladım. Özellikle sanırım Arap akınları sırasında, değil mi? Kesinlikle. Özellikle 7. yüzyıldan sonra yoğunlaşan Arap-Bizans savaşları sırasında Hristiyan topluluklar için hayati bir sığınak olmuş. Burayı hem sığınak olarak kullanmışlar hem de nesiller boyunca sürekli genişletmişler, kazmaya devam etmişler. Hatta ilginçtir, kaynaklar diyor ki 1920'lerdeki nüfus mübadelesine kadar, yani çok yakın tarihe kadar bölgedeki Kapadokya Rumları tarafından ara sıra da olsa sığınak olarak kullanılmaya devam etmiş.
İnanılmaz bir süreklilik. Binlerce yıl.
Aynen öyle.
Binlerce yıl. Peki tüm bunları nasıl başarmışlar? Yani 85 metre derine inmek, onca katı oymak, bu işin sırrı ne? Sanırım bölgenin jeolojisiyle ilgili, o meşhur tüf kayasıyla.
Volkanik tüfü çok akıllıca kullanmalarından geliyor. Bu tüf, volkanik küllerin zamanla sıkışmasıyla oluşmuş bir kaya türü ve çok ilginç bir özelliği var. Nemliyken, yani yeni kazıldığında adeta bir peynir gibi çok kolay kesilip oyulabiliyor.
Aa, ilginç.
Ama havayla temas edip kuruduğunda oldukça sertleşiyor, yani dayanıklı bir yapı malzemesine dönüşüyor.
Bu da onlara aslında görece basit aletlerle, işte kazma, belki kürek benzeri şeylerle böylesine devasa katmanlı bir yapıyı inşa etme imkanı vermiş.
Yine de tonlarca kayayı çıkarmak.
O başlı başına muazzam bir iş gücü ve organizasyon gerektiriyor tabii. Onu da unutmamak lazım.
Şimdi işin daha da şaşırtıcı kısmına gelelim bence. Yerin o kadar altında yaşam, yani içerisi sadece tünellerden ibaret değil anladığım kadarıyla. Kaynaklarınız adeta bir yeraltı şehrinin yer altındaki kopyasını anlatıyor.
Tam olarak öyle. Yani sadece saklanalım dememişler, yaşayalım demişler. Kaynaklarda nelerden bahsediliyor? Ahırlar var mesela. Hayvanlar önemli çünkü hem besin hem de iş gücü. Şaraphaneler, yağhaneler var. Bu da içeride ekonomik bir faaliyetin, üretimin ve depolamanın sürdüğünü gösteriyor. Ortak mutfaklar var. Hatta içlerinde tandırlar bulunmuş. Yiyecek pişirmek için.
Tandır mı? Yerin altında.
Evet, evet, tandır. Erzak depoları, insanların yaşadığı odalar, dini ibadetlerini yapabilmeleri için kiliseler, hatta bir misyoner okulu bile var.
Okul bile var.
Okul bile. Bu sadece fiziksel olarak değil, kültürel ve sosyal olarak da hayatı devam ettirme çabasını gösteriyor. Çok etkileyici.
Peki en temel ihtiyaçlar, yani temiz hava, su, o kadar derinde, o kadar insanla nasıl sağlanmış bunlar?
Kaynaklar 50'den fazla havalandırma bacasından bahsediyor. Düşünün, 50'den fazla. Bunlardan bazıları ta 55 metre derinliğe kadar iniyor ve en alt katlara bile sürekli taze hava sağlıyor, dolaşımlı sağlıyor.
İnanılmaz. Peki ya su?
Su ihtiyacı da çok akıllıca çözülmüş. Şehrin içinde farklı katlarda açılmış su kuyuları var. Ama daha da önemlisi bu kuyuların hepsi yüzeyle doğrudan bağlantılı değil.
Neden?
Bu, olası bir kuşatma durumunda düşmanın dışarıdan suyu zehirlemesini önlemek için alınmış çok kritik bir önlem. Yani her detay düşünülmüş, tam bir hayatta kalma stratejisi.
Savunma demişken o güvenlik önlemleri, özellikle de kaynaklarda bahsedilen o devasa taş kapılar, onlar nasıl bir şey?
Evet, o meşhur tıkaç taşları ya da değirmen taşları. Bunlar devasa, yuvarlak disk şeklinde taşlar. Genellikle 1-1,5 metre çapında, yarım metre kadar kalınlıkta ve ağırlıkları yüzlerce kiloyu, hatta bazıları tonları bulabiliyor.
Tonlarca mı? Nasıl hareket ettiriyorlar onu?
Sadece içeriden özel bir sistemle, muhtemelen kaldıraçlar ve insan gücüyle itilerek veya çekilerek koridorları kapatabiliyorlar. Dışarıdan açmak imkansız gibi bir şey.
Ortalarındaki delik hem taşı hareket ettirmek için bir yuva hem de belki dışarıyı gözetlemek için kullanılıyordu. Bir de tünellerin kendisi var tabii. Bilinçli olarak dar, alçak ve labirent gibi yapılmış. Bu da içeri giren düşmanın hızını kesmek, onları dağıtmak ve teker teker savunma yapmak için de tam bir savunma odaklı tasarım.
Hatta bir de şey vardı, değil mi? Komşu yeraltı şehri Kaymaklı'ya uzanan bir tünel olduğu söyleniyor.
Evet, bu da çok ilginç bir detay. Derinkuyu ile arasında yaklaşık 8-9 kilometre mesafe olan Kaymaklı yeraltı şehri arasında gizli bir bağlantı tüneli olduğu düşünülüyor. Tamamı henüz ortaya çıkarılamamış olsa da böyle bir bağlantının varlığı tehlike anında başka bir güvenli bölgeye geçiş imkanı ya da en azından iletişim sağlamış olabilir. Bu da bize aslında bunun tek bir yalıtılmış yapı değil, bölgesel bir savunma ağının parçası olabileceğini düşündürüyor.
Peki Kapadokya'da Kaymaklı gibi başka yeraltı şehirleri de var. Derinkuyu onlardan ayıran temel özellik ne? Ya da dünya genelindeki benzer yapılarla kıyaslarsak Derinkuyu'nun farkı nedir?
Kapadokya'da gerçekten de onlarca, belki yüzlerce irili ufaklı yeraltı yerleşimi var. Ama Derinkuyu bilinenler arasında en derini, 85 metre. Bu onu özel kılıyor. Kaymaklı belki biraz daha geniş bir alana yayılmış olabilir ama Derinkuyu'nun bu derinliği ve katmanlı yapısı, özellikle savunma odaklı mühendisliği çok belirgin. Dünya geneline baktığımızda mesela Kanada'daki modern Montreal Reso gibi yeraltı ağları daha çok ticari ve ulaşım amaçlı. Ürdün'deki Petra gibi antik kentler ise kayaya oyulmuş anıtsal yapılar ama onlar da sürekli yaşam veya kitlesel sığınma için değil. Derinkuyu gibi antik çağlarda bu ölçekte binlerce insanı uzun süre barındırma ve koruma amacıyla inşa edilmiş çok az örnek var. Bu onu gerçekten eşsiz kılıyor. Antik dünyadaki toplu korunma mimarisinin zirvelerinden biri diyebiliriz.
Ve bu inanılmaz yapı hala yeni şeyler öğrenmemizi sağlıyor. Kaynaklarda yakın zamanda yapılan akustik araştırmalardan bahsedilmişti. Bu benim ilgimi çekti.
Evet, bu oldukça yeni ve heyecan verici bir araştırma alanı. Bazı araştırmacılar bu havalandırma bacalarının ve odaların akustik özelliklerini inceliyorlar. Yani acaba bu boşluklar sadece hava taşımak için miydi? Yoksa belirli ses frekanslarının katlar arasında daha kolay iletilmesini sağlayarak bir tür ilkel iletişim sistemi işlevi de görmüş olabilir mi?
Yani bir tür dahili telefon gibi mi?
Gibi, evet. Belki de bu mekanların antik sesini, akustiğini dijital ortamda yeniden canlandırmaya çalışıyorlar. Bu bize oradaki yaşam hakkında çok daha farklı, çok daha canlı bir fikir verebilir. Düşünsenize binlerce yıl önceki fısıltıları, sesleri duyabilmek müthiş olmaz mıydı?
Gerçekten müthiş olurdu.
Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında Derinkuyu bize ne anlatıyor? Yani kaynaklardan çıkardığımız ana fikir, temel mesaj ne olmalı sizce?
Bence Derinkuyu taş ve tünellerden çok daha fazlası. Elbette inanılmaz bir mühendislik başarısı, insan zekasının ve işbirliğinin bir kanıtı bu cepte. Ama belki daha da önemlisi, en zor, en umutsuz görünen koşullar altında bile bir toplumun kendi kimliğini, kültürünü, inancını ve yaşam biçimini koruma iradesinin, azminin ve o inanılmaz dayanıklılığının somut bir anıtı. Yani sadece fiziksel bir yapı değil bu. İçinde binlerce yıllık bir insanlık hikayesi barındırıyor.
O zaman son olarak size şunu sormak istiyorum. Eğer o devasa yeraltı şehrinin duvarları konuşabilseydi, bize mühendislik sırlarından daha çok acaba o duvarlar arasında yankılanan hangi insan hikayelerini fısıldardı, hangi korkuları, hangi umutları, hangi gündelik anları anlatırdı? Belki de Derinkuyu'nun asıl keşfedilmeyi bekleyen en derin sırrı bu.